Merhaba arkadaşlar, bugün kek kalıbında harika bir ıslak kek hazırlıyoruz. 3 tane oda ısısında yumurtamı karışma kabı içerisine aldım. İçerisine 1 su bardağı toz şeker, köpürene kadar birkaç dakika yumurta ve şekeri karıştıralım. Oldukça pratik ve lezzetli oluyor arkadaşlar, bol soslu. Yumurta ve şeker iyice köpürdü. Mutlaka kullanacağınız yumurtalar oda ısısında olsun arkadaşlar. Daha sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağ, aynı şekilde oda ısısında 1 su bardağı süt ilave ediyorum ve çok az karıştırıyorum. Düşük ayarda karıştırın veya tel çırpıcı kullanabilirsiniz. Mutlaka kuru malzemeleri eleyerek ilave edin. 2 su bardağı un kullanıyorum bu tarifte. Unu eğer elerseniz çok iyi bir şekilde kabarır arkadaşlar kekiniz. İkinci bardağı unumu ilave ediyorum. Ardından 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2 yemek kaşığı tepeli dolu kakao ilave ediyorum. Bunları da eleyerek içerisine alıyorum. Mutlaka eleme işlemi yapın arkadaşlar. Çünkü unda veya kakaoda hafif nemli oluyor. Bu da kekin iyi kabarmasını engelliyor. Görmüş olduğunuz bunlar hafif nemli kısımlar arkadaşlar. Fazla etrafa sıçramaması için çok az karıştırıyorum ve makineyi çalıştırıyorum. Kıvam alana kadar devamlı şekilde karıştırdım. Spatula ile kenarlarını toparlıyorum arkadaşlar. Rengini görüyorsunuz. Kıvamı da bu şekilde. Kullanacağınız kalıbın her tarafını yağlayın arkadaşlar. Ben yağlarken margarin kullandım. Kek harcının tamamını kek kalıbının içerisine alıyorum. Eğer kalıbınız yoksa normal tepside hazırlayabilirsiniz. Tezgaha birkaç defa vuruyorum ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında kabarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Kek fırındayken 15 dakika sonra sosu hazırlıyoruz. 2 su bardağı süt, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı dolusu kakaoyu iyi bir şekilde karıştırarak ocağın üzerinde bir taşım kaynatıyorum arkadaşlar. Mutlaka kek fırındayken 15 dakika sonra başlayın bu işleme. Kaynamaya başladı, ocaktan alın. İçerisine 50 gram çikolata ilave ediyorum ve çikolata eriyene kadar karıştırıyorum. Zaten sosumuz henüz sıcak. Kıvamını görüyorsunuz ve sosumuz sıcak. Kekim fırından çıktı arkadaşlar. Tezgaha birkaç defa vuralım ki kendini bıraksın. Daha iyi kalıptan çıksın. Bir tane çöp şiş veya kürdanla bu şekilde delikler yapın arkadaşlar. Sosu içerisine tam çekiyor bu şekilde ve kuru yer kalmıyor. Ben kalıbın yakınına kadar kürdanı batırmadım arkadaşlar. Her ihtimale karşı üzerinde iz kalmasını istemedim. Sosu dökerken de buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sosun sadece 3'te 2'sini tamamını dökeceğiz. 3'te 1'ini dökmeyeceğiz. Eğer kuru yer kalırsa sonradan üzerine sosumuzu dökeceğiz. Sosumuzu yeteri kadar döktüm arkadaşlar. 1 saat kadar dinlendiriyorum ki sosu içerisine tam çeksin.
Kekim dinlendi. Rengini görüyorsunuz. Uygun bir servis tabağına ters çeviriyoruz arkadaşlar. Birkaç defa bu şekilde vuralım ki kalıptan rahat bir şekilde çıksın. Çok lezzetli ve harika oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizlere de bu nefis olan keki denemenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz arkadaşlar, rahat bir şekilde çıktı. Bu şekilde de kalıbımız da böyle. Artan sosun tamamını üzerine döküyorum arkadaşlar. Rengini, kıvamını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde kalıba tutmuyor. Sosumuzu dökelim, bu şekilde çeksin içine. Ve bu şekilde de 10 dakika dinlendirdim. Eritmiş olduğum çikolatayı da bu şekilde üzerini süslüyorum. İstediğiniz şekilde ıslak kekinizi süsleyebilirsiniz. Rengi harika arkadaşlar. Sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Dokusu da muhteşem oldu. Asla içi çiğ kalmadı. İster kek kalıbında, isterseniz normal tepside hazırlayacağınız bu ıslak keki mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Kıvamını size yakından göstermek istiyorum. Islaklığı harika arkadaşlar. Tadı da muhteşem. Size önereceğim lezzetli tariflerden bir tanesi oluyor. Kekin içerisi de bu şekilde bol soslu ve harika. Görüyorsunuz arkadaşlar, yakın çekimde de size göstermek istiyorum. Servis tabağına almış olduğum kekin üzerine süslüyorum benmari usulü çikolatayla. Ve doku testi yapıyorum. Doku testi de harika arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kuru kalmıyor içerisi. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.